Merhaba. Bir önceki bölümde Sign Up işlemini gerçekleştirmiştik. Bu bölümde Sign Up sayfasının HTML düzenlemesini gerçekleştireceğiz. Sign Up template'inin yanında login template'ini ve login işlemini de gerçekleştireceğiz. Dersin sonunda böyle bir template'e sahip olacağız. Hem login için bakın hem de sign up işlemi için. Dilerseniz başlayalım. Ben burada şu template'lerimi siliyorum şimdilik. Zaten dersin sonunda tekrardan bunlara sahip olacağız. Sildiğim zaman göreceksiniz ki bir anda template'lerim değişti. Şimdi gelin bunun nedenini inceleyelim önce. External Libraries'de bilindiği gibi biz login işlemini allauth kütüphanesinin default register sign in view'unu referans alarak gerçekleştiriyorduk. Bakalım. Sign up burada görüldüğü gibi. Burada bir default template yolu verilmiş görüldüğü gibi. Account/sign up diye. Normalde template burada mevcut olan sign up'ı işaret ediyor. Fakat biz fazladan buraya bir template işaret ettiğimiz zaman bizim projemizde bulunan template'in yolunu izliyor arkadaşlar. Bu şekilde biz bu mevcut HTML dosyasını ezmiş olacağız. Daha sonra normalde birinci adımımızdı. Ben template için gerekli statik dosyaları ekledim. Nedir bu? Şimdi biz bir HTML tasarımı gerçekleştirdiğimiz için HTML için gerekli olan CSS ve JavaScript dosyaları var mevcut veya diğer library'ler. Zaten statik dosyaların nasıl projeye dahil edildiğini iki önceki derste anlattığım için burada ben hali hazırda CSS ve lib klasörünü projeye dahil ettim. Sizin yapmanız gereken şey sadece bunu kullanmak. Bu bizim projemizde kullanacağımız template'lerle ilgili CSS ve gerekli diğer dosyaları barındırıyor arkadaşlar. İlk iki adımı atladıktan sonra template klasörün altında base, login ve sign up dosyaları oluşturacağız. Öncelikle bu ekranı ezmek için, şu gördüğümüz ekranı ezmek için şunu yapıyorum. Template account diyorum. Çünkü neden? Benim sign up'ım account'un altındaki sign up'ı işaret ediyordu. Şurada gördüğünüz gibi. Şimdi ben bunu ezeceğim.
Sign up diyorum. Signup.html. Bir de ben bir base klasör oluşturacağım. Neden? Şimdi tasarım olarak şöyle bir tasarımımız var ya arkadaşlar. Bizim burada değişen kısmımız aslında sadece şuradaki form. Ben iki tane farklı farklı dosya oluşturmak yerine bir tane base template oluşturayım. Sadece değişken olan yerleri belirleyeyim. Değişken olan yerlerde işlem yapmak isteyeyim. Yani yapayım. Daha mantıklı olur benim için. O yüzden base.html adında bir klasör daha bir dosya daha oluşturuyorum, HTML dosyası. Bu derste ihtiyacım olan ben template bilgilerini buraya dahil ettim. Şimdi bu bizim base'imiz. Base'imi alıyorum. Account/base HTML'e geldim. Ctrl A V ile yapıştırıyorum. Şimdi burada ne yapmışız? Önce bunları söyleyeyim. Şimdi sizin şu CSS detaylarına veya başka bir şeyi bilmeye ihtiyacınız yok şimdilik. Bunları böyle kabul edin. Sadece burada şunu öğrenin. Bizim statik dosyaları kullanabilmemiz için statik dosya load static tag'ini kullanmamız lazımdı ve static tag ile birlikte ihtiyacımız olan ne varsa onu import ediyorduk. Bakın, lib bootstrap css bootstrap min css diyor. Bu ne demek oluyor? Bakın, bu şurayı işaret ediyor. Lib bootstrap şurada bootstrap min css css slash bootstrap min css görüldüğü gibi. Aynı şekilde css style css dediğimizde de bakın css slash css style css, bu şekilde burayı bilmenizde fayda var arkadaşlar. İlk adım olarak bunu gerçekleştirdik. Daha sonra biz dedik ki bu bir base template olacak. Diğerleri ise sign up ve login bundan kalıtım alarak gerçekleşecek. Bunu nasıl anladık? Şurada bakın bir ton HTML dosyalar var. Bunları kafanızı yormanıza gerek yok. Sizi ilgilendiren şurası. Block content end block denmiş. Bu şu demek oluyor. Sen bu tag ile birlikte bu dosyayı kalıtım aldığında müdahale edebileceğin alanın bura olduğunu belli ediyorsun. Farklı farklı yerlerde de kullanabilirdim. Mesela block deyip block footer deyip mesela şöyle Blog footer end blog dersin. Kalıtım aldığın zaman mesela buraya da müdahale edebilirdin. Yani tek bir seferlik bir kullanımı söz konusu değil. Farklı farklı yerlere tanımlama yapabilirsiniz. Şimdilik bize böyle bir ihtiyaç doğdu. Bu şekilde. Devam edelim. Account'ın içinde sign up vardı bilindiği gibi. Şimdi bu sign up, bu derste oluşturduğum sign up HTML'ini alıyorum ve açıklamalı bir şekilde inceliyorum. Şimdi şurayı şimdilik şunu görmemezlikten gelin. İlk adım olarak. Bunu görmeyeceğiz. Birazdan zaten kaldıracağım ben bunları. Hatta bu burada dursun, okey. Hatta direkt şöyle yapayım. Şunu siliyorum. Ne oldu arkadaşlar? Extend kalıtım aldım. Account base HTML. Extend account base HTML'den görüldüğü gibi kalıtım aldım burada. Şimdi bizim projemizin başında bir HTML tasarımımız vardı, değil mi? Neredeydi o? External Libraries, Site Package, Allauth, Template, Account, Sign Up'taydı. Şuradaki şu iç bilgiyi alıyorum. Sadece bana formla ilgili şu bilgi lazım. Çünkü neden? Ben daha önceden şu account sign up bilgilerini nereye post edileceğini buradan olduğu gibi aldım bakın. Hiçbir şey yapmadım. Bu ne demek? Account sign up name'li URL'e gideceğini belli ediyor. Peki bu nereden geldi? Şuradan geldi bu da. Onu da göstereyim bari havada kalmasın. Burada gösterme şansımız şurada. Account URLs diyorum. Bakın. Sign up'ın ismi name olarak account sign up'mış. Ondan dolayı biz de şurada account sign up ismini verdik. Yani bu ne demek oluyor? Post yaptığımız zaman gideceği yol buradaki sign up, account sign up. Zaten mantıken bu olması gerekiyor ki sign up işlemini gerçekleştiriyoruz. Şimdi ben burayı olduğu gibi siliyorum. Ve bu şekilde default şu trans'ı da siliyorum. Translate için bu. Default tasarımı buraya bırakıyorum arkadaşlar.
Şöyle ki register'a geçeyim. Bakın. Biz tamamen şurayı, dış kısmı Base HTML'den aldık. Base HTML'den aldık arkadaşlar. Sadece burasının değişmesini istedik. Burasının değişmesini istedik fakat görüldüğü gibi tasarımsal olarak bir kayıp gerçekleşti. Bunu da halletmek için bizim kendi özel müdahale ettiğimiz custom yapısıyla düzgün bir hale getirmiştik. Peki bunu nasıl yapıyoruz? Ona değineceğim şimdi. Öncelikle burada Widget Tweaks dediğimiz bir kütüphane vardı. Bu kütüphane bize şunu gerçekleştiriyor. Bizim formlarımızı, form nesnelerimizi arkadaşlar, her bir field'ı template ortamında modify, düzenleme imkanı sağlıyor. Mesela şu tag field slash add class dediğimiz zaman form control, form control lg template'ini bize veriyor. Daha sonra buradaki error in field error, burada herhangi bir şey yapmamıza gerek kalmamış. Sadece form control tagini field'a vermişiz. Zaten birazdan göreceğiz bunu. Şuradaki redirect field URL ise bu kendi default'unda gelen bilgiydi. Bakın, ben hiçbir şey yapmadım. Sadece burada olduğu gibi aldım. Bu ne? İleride büyük ihtimal buna ihtiyacımız olacak. Mesela atıyorum siz bir sayfaya gidiyorsunuz. O sayfaya login olmanız gerekiyor. O sayfa login required bir sayfa olduğu için sizi login ekranına yönlendiriyor. Daha sonra login olduktan sonra redirect URL hangisi ise sizi tekrardan oraya göndermek için yapılan bir yaklaşım diye düşünüyorum. Devam edelim login sayfasından. Şimdi burada sizin şu özelliği kullanabilmeniz için Widget Tweaks'i şunu yapmanız gerekiyor. Ben daha önceden kurmuştum ama geliyorum. Pip install widget tweaks diyorum arkadaşlar. Hemen ne diyor? Şuradan aratayım hemen. Virtual Environment'ından ismi neyse. O şekilde daha rahat bulabiliriz. Project Interpreter. Evet. Django Tweaks Django Widget Tweaks olarak yazmamız gerekiyormuş. Hemen yazalım. Şöyle pip install Django Widget Tweaks diye. Ben de ne dedi? Zaten daha önceden kurulu olduğunu söylüyor. Bunu yaptıktan sonra, kurduktan sonra arkadaşlar, sahibinden yani projemizin dizine gelip settings dosyasına Widget Tweaks'i eklemeniz gerekiyor. Bunu mutlaka yapın. Çünkü kullanmanız için app'i tanıtmamız gerekiyor. Bunu yaptıktan sonra zaten burada gerekli ben düzenlemeleri yapmıştım. Her bir field'ın elemanını döndürüyorum for döngüsüyle ve her bir field'a form control for L, form control lg class'larını atıyorum. Bu Bootstrap'ten gelen özellik, bilindiği gibi Bootstrap'in CSS özelliğinden gelen CSS tanımlamaları. Bakalım amacımıza ulaşmış mıyız? Öncelikle server'ı ayağa kaldıralım. Görüldüğü gibi email adres, username, first name, last name, password, password again geldi. Şimdi test edelim burada. Birazcık mevcut olan bilgileri yazacağım. Sonra password'ü sallıyorum şu an. Sign up diyorum. Bakın, benim için bu email adresinin daha önceden kayıtlı olduğunu gösteriyor. Bu kırmızı özelliğini veren de şu. Bu field'ın herhangi bir hatası var mı? Var ise şu şekilde göster diyorum. İnceleyelim. Inspect. Bakın, text danger. Nereden geldi? Text danger'dan geldi. Peki bir de field'ı inceleyelim arkadaşlar. Bu field buradan geliyor. Bakın, bunun class'ını incelediğimiz zaman form control form lg diye bir bilgi daha gelmiş. Bakın, bu bizim verdiğimiz class'ı add class ile field'a eklemiş oluyor. Normalde biz bu işlemleri Django'nun kendi backend tarafında forms'ların init class'ında yapıyorduk. Fakat bu çalışmada ben de yeni öğrendiğim için bu şekilde ilerleyelim istedim. Farklı özellikleri ihtiyaçlarımız doğdukça değineceğiz. Siz doküman olarak Django Widget Tweaks diye arattığınız zaman mutlaka karşınıza güzel şeyler çıkacaktır. Daha farklı bilgiler. Oradan bakabilirsiniz. Burası böyle. Güzel bir şekilde Login olma işlemini gerçekleştirdik. Bakın burada passwordler eşleşmediği zaman da benzer passwordler girmemizi önerdi gördüğünüz gibi. Yani bir şekilde bizi validasyona zorladı ve bu hataları doğru bir şekilde gösterdirdik. Şu şeye de takılmayın. Mesela register'a tıklıyorum, hala burada kalıyor. Bunu düzelteceğiz ileride. Şimdi sign in sürecine girelim. Sign in süreci, bakalım hangi adımları yapmışız. Widget'i dahil ettik. Default tasarımı sunduk size. Sign up formu için gerekli tasarımları yaptık. Login HTML için default halinin incelenmesi dedik. Evet. Şimdi şu an default halini görüyoruz burada. Email, password, remember me. Bu şunun için remember me. Kendisi arka tarafta yine login view'unun kendisi inceliyor bunu. Eğer bunu true olarak işaretlemişsek bizim için cookie'de tutuyor bunu arkadaşlar belli bir süreye kadar. Bizi hatırlıyor yani. Ama ben bu çalışmada bunu dahil etmemek için şunu yapacağım. Bakın birazdan o kaybolacak. Şurada Account Session Remember'ı alıyorum. Settings dosyasında buraya dahil ediyorum ve false diyorum. False dediğim zaman, false dediğimden dolayı kendini render etsin. Enter'a bastığım zaman bakın görüldüğü gibi default olarak Remember Me butonu gitti. Çok güzel. Bundan sonraki süreçte artık Remember Me butonu olmadan devam edeceğiz. Şöyle görelim hatta login view'unu. Login view burada görüldüğü gibi. Account login diye bahsediyor bizden. Account login diye. Biz onu oluşturduk mu? Templates, account. Login oluşturmamışız. Hemen login oluşturalım. Şimdi diyeceksiniz ki login'i oluşturmadınız ama bu base'i aldı. Nereden aldı onu da? O da havadan gelmedi aslında. Burada onun template'inde account bir base var gördüğünüz gibi. Bizim de base'imiz olduğu için bizim base'imizi dinlemeye başladı artık. Oradakinin kesti. Şimdi burada bir de login HTML oluşturuyorum. Login HTML'imi oluşturdum. Bu derste lazım olan login'imi alıyorum. Bakın yine kalıtımı alıyorum account base HTML'den. Bir de load widget tweaks'imi import ediyorum. Neden? Çünkü her bir field'ıma add class ile field'a property özellik veriyorum. Attribute tanımlıyorum. Daha sonra burada farklı olarak form non-field errors kullandım. Şimdi o ne demek? Onu da birazdan değineceğim. Hemen bunu alayım. Bunu aldım. Account login'i yapıştırdım arkadaşlar. Ve F5 diyorum. Bakın görüldüğü gibi çok güzel bir şekilde tasarımımız geldi.
Burada şu non-field error nereden çıktı, ondan bahsedelim. Şimdi ben buraya rastgele bir şeyler yazıyorum. Sonra bir de Enter'a bastım. Şimdi bu non-field aslında buradan geldi. Şöyle ki bakalım. Buradan çıkarabilecek miyiz bir şeyler? Yok, ben onu overwrite ettiğim için çıkmadı da. Şu demek bu. Herhangi bir field'a bağlı olmadan meydana gelen hatalar için Django formları non-field errors diye bir özellik kullanıyor. Ben de eğer non-field, yani field olmayan bir hata ise bunu tepede bastırmak istedim. Ondan dolayı bu şekilde bir tasarım gerçekleştirdik. Post olarak account login'e post ediyoruz arkadaşlar verilerimizi. Zaten diğer formla birebir aynı. Sadece birisinin post ettiği yer farklı, diğerinin post ettiği yer farklı. Bir de butonlarımız ve form elemanlarımız farklı görüldüğü gibi. Yoksa diğer şu içerik görüldüğü gibi aynı. Bakalım. Bir login olacağım ben. Size göstermek için. Görüldüğü gibi login oldum ve beni redirect etti sayfaya. Şimdi şuradan cookie'den ben bilgilerimi sileceğim. Çünkü o şu an login olduğum için cookie'de tutuyor bakın arkadaşlar. Session ID'mi. Bunu clear ettim. Tekrardan eğer bunu silmesem login ekranına gitmek istediğim zaman beni redirect edecek tekrardan ana sayfaya. Burada login sayfasına geldim tekrardan. Bakıyorum anlatmam gereken başka bir şey var mı? Burada bir de şunu söylemek istiyorum. Label for diye. Biz field'ın ID for label'ını verdiğimiz zaman for label before arıyor. O for şu. Mesela biz label'ın üstüne tıkladığımız zaman bakın bizi şu input'un içine focus ediyor. Password'un içine tıkladığımız zaman buraya focus ediyor. Şu for şuna bakıyor. Field'ın ID for label'a, yani field'ın ID bilgisine bakıyor. Şimdi şunu incelediğimiz zaman göreceğiz ki label for ID login, input'un ID bilgisine baktığımız zaman ID alt login olduğunu görüyoruz. Yani buna tıkladığımız zaman buraya focus olmasını sağlıyor bu. Şurada login, bunu da verdik. En son base HTML'de bulunan login register linklerinin verilmesi. Yani şundan bahsediyorum. Bakın auth sign up, auth slash sign up'a gidiyor. Auth slash login'e gidiyor görüldüğü gibi. Bunu nereden verdim ben bu linkleri? Şunları artık kapatabilirim.
Base HTML'de şurada linkler var. Görüldüğü gibi. Hatta bakın, aktif butonu şu işe yarıyor. Şu an register aktif olacak. Bakın, register aktif oldu. Ben bunu bu derse katmadım. Bunu da bir şekilde halledeceğiz. Login'deyken login'i böyle göstersin. Aktif göstersin. Register'dayken register aktif göstersin diye. Burada href'e login olmak isteyen kullanıcının login URL'ini burada verdik. Sign up için register olmak isteyen ise bu şekilde verdik. Zaten bu account login, account sign up isminin nereden geldiğini bahsetmiştim dersin başında. Bu şekilde linkleri verdiğimizde ilgili sayfalara yönlenmiş oluyoruz. Bu derslik bu kadar. Bir sonraki derste görüşmek üzere.